Merhaba arkadaşlar. Bu akşam Ege Yapı Avrupa Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi'ni analiz edeceğiz. Temel ve teknik açıdan eğitim amaçlı video olacak. Halka arz olalı iki hafta olacak. Aslında şurada bir yataylık oluşmuştu. Bugün biraz daha onun sınırında kapatmış. Burayı kırarsa biraz daha aşağı yönlü hareket olabilir. Stratejik olarak halka arzlarda bu şekilde yatay gittiği zaman aylık mumda üç mum bırakırsa eğer aylık bazda bu şekilde yan yana yan yana mumlar çoğalırsa yatay bir şekilde bu şekilde devam ederse hisseler genelde yukarı gidiyor. Bunun örnekleri var. Bir tanesini göstereyim. İşte aylık bazda olması gerekiyor dediğimin olması için. İşte örnek olarak Penta. bir iki üç ay boyunca hareket etmemiş. İşte bu şekilde olursa tabi Penta kadar bu kadar marj yapmaz her hisse, o ayrı. Kimse on beş kat gitmez yani her hisse. Penta teknoloji şirketi olduğu için. Dönem bir de piyasalar çok iyi olduğu için gitti ama iki üç x gidebiliyor. Ziraat G Y O da galiba aynı şekilde, evet. Ziraat G Y O beş ay bu şekilde gittikten sonra yine yedi sekiz x yapmış. Eğer bu hareketi yapabilirse böyle beş altı ay, üç beş ay böyle kalırsa üç ay falan yani şirkete giriş yapılıp değerlendirilebilir. Yani üç beş x artık ne gelirse kişinin kendine kalmış. Tabi temelin analizine bakmadık da şirket nasıl yani. Aylık bazda genelde bu şekilde olduğu zaman tahta kapanmadığı sürece yukarı gidiyor genelde. Bu şekilde on dört lira, kırk elli lira, altmış artık. Şirkete bağlı, sektöre bağlı değişiyor.
Zaten temel analize geçeceğiz. Teknik olarak işte aylık bu aylık devam ederse üç aydan sonra denenebilir. Ya da bu şekilde olduğu zaman işte bu teknik yapıları bilmesi gerekiyor yatırımcılar. İşte bu şekilde olduğu zaman bir yerde kırıp gidiyor. Şirketin sektörüne, şirkete, yani her şeyine bağlı ne kadar gideceği. İlla ki gidiyor ama buradan üç x yapan da var, on x yapan da var, yirmi x bu şekilde olup işte sektöre göre, firmaya göre, firmanın karlarına göre değişiyor. Şimdi temel analize bakmamız gerekiyor. Şirket sektörde nasıl, şirketin karı nasıl? Onu inceleyeceğiz biraz daha. Bakalım önce borçluluk durumuna bakalım her zamanki gibi. Öz kaynağı çok düşük. Borcu öz kaynağına göre var. Öz kaynağı çok düşük. Finansal borçları yüksek öz kaynağına göre. Bilançoya bakalım. Alacak verecek durumu nasıl? Finansal borç. Ticari borçlar. Ertelenmiş gelirler borcu karşılıyor mu? Temin edip edememesi. Bunlar önemli. Çok yüksek piyasadan alacağı var şirketin. Buna baktığın zaman bu alacağı temin edebilirse eğer, işte ne durumda alacağı onu bilemiyoruz. Eğer temin edebilirse üç beş yüzü borca gidiyor. Yani üç milyarlık koyduğun zaman bayağı ucuz bir şirket oluyor ama işte borcunu alıp alamayacağını bilemiyoruz. Temin edemiyor. Yarın nakite sıkıştığı zaman konvertörü de ilan eder. Her şeyi yapar. Parayı alırsa ancak almaya başlarsa iki üç ay yatar gidip almaya da başlarsa, oraya bir milyarlık bir nakit gelirse hisse bayağı güzelleşebilir yani. Rakip analizlerine bakalım şirketin. Sektörüne göre nasıl bir firma.
Sektör sıfır on sekiz P D bile var. Sektör sıfırlarda geziyor. Evet. Bir yok neredeyse P D'de de sektörde. Çok iyi. Sektör bayağı ucuz. Bazen sektör ucuz oluyor ama hep ucuz oluyor. O da ayrı bir şey. Pahalanmıyor. Hiç pahalanmıyor. Onun da bir mantığı yok. Sektörün şu an en pahalı hissesi. P D D'si on sekiz. Şirkette de iki üçün üzerinde yok. Çoğu sıfır. Çok yüksek. Dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Şirketin sektörle alakası yok. Ancak alacağını aldığı zaman bu düzelirse işte iki üç ay içinde o yataylık devam edip de alacağını alıp çarpanlar düzelirse bir şeyler olabilir mi? Ancak şu durumda çok yüksek. Sektörle alakası yok çarpan. Borcunu al-, alacaklarını alamadığı için yüksek oluyor olabilir. İşte teknik açıdan da in-, biraz izleyip Ziraat G de aynı kategoride bire on altı. İşte biraz az gitmesinin sebebi biraz hacimli olması. Penta'nın hacimsiz olmasıydı. Da fark ediyor. Bayağı yüksek. on sekiz sektör bir iki bile değil. Sektörün yüzde seksen sıfırlarda geziyor. Şurada. iki milyar hacim olarak düşük. Bunu düzeltirse alacaklarını aldığı zaman işler değişebilir. üç dört ayda teknik olarak takip edip işte alacağını alıp alamaması önemli. Alamazsa yani borçları öz kaynağından daha yüksek sıkıntı çıkarabilir. Temel olarak bu şekilde ince eleyip sık dokuyarak iyi şirketleri seçip beğendiklerimizi de sürekli takip edip yani piyasanın yapısını öğrenip yatırım yapmamız gerekiyor arkadaşlar. İyi akşamlar.